Diyarbakır'dan herkese selamlar. Bugün sizlerle aşure yapacağız arkadaşlar. Bu arada Muharrem ayınız mübarek olsun. Aşuremizin yapılışına geçelim. beş su bardağı aşurelik bulgur tencereye alıyorum. üç su bardağı nohutumuzu da ekledik. Akşamdan sıcak suda beklettiğim iki su bardağı kuru fasulye. altı litre sıcak su ekliyoruz üzerine. Sıcak su ekledik. Şimdi kaynamaya bırakıyorum. Fasulye ve nohutu sadece sıcak suda beklettim akşamdan. Kaynatmadım. Şimdi üç ürün de beraber kaynayacak. Düdüklü tencereniz varsa yirmi dakika düdüklü tencerede e, kaynatabilirsiniz. Aşurenin sulu gelirse bir su bardağı suya bir yemek kaşığı un veya e, un nişastası ekleyip iyice çırpın. Sonra bir süzgeç yardımıyla e, aşurenin içerisine ilave edin. Ürünlerim kaynadı. İki kaynar kaldı. O iki kaynarı da diğer malzemelerle kaynatacağım. Acı biberin yarısını aşureye ekledik. İki çubuk tarçın da ekliyoruz. Acı biber tatlıya çok yakışıyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Acı biber içerisinde iki dakika kalacak. Çok kalmasın. İçerisine bir tutam tuz serpiyorum. Bu iki dakika kaynasın. Sonra biberi çıkaracağız. Şimdi diğer malzemelere geçelim. Burada kaynar suda beklettiğim bir su bardağı kuş üzümüm var. Bir buçuk su bardağı üzümüm var burada. Onu da kaynar suda bekletiyorum. on beş dakika bekleteceğim bunları. Tarçını on dakika sonra çıkarıyorum. İçerisine süzdüğüm kuş üzümüyle kuru üzüm ekledim. Fındık ekliyorum. Fıstık. Karıştıralım. Bismillah. İçerisine dört su bardağı toz şeker ekliyorum. Şimdilik dört su bardağı yeterli. Tadına bakacağım. Gerekirse tekrar eklerim. Ee, biraz dikkatli olalım. Dibi tutuyor.
Şekeri attım, bir dakika bu şekilde kaynasın. Şeker miktarına baktım. Biraz daha şeker istiyordu. Bir su bardağı daha şeker ekledim. Toplam beş su bardağı toz şeker ekledim. İçinde kullanacağım meyveler: dört adet şeftali, üç adet elma. E, portakal olsaydı kesin kullanırdım. Şimdi portakal zamanı değil. Portakal içine çok yakışıyor. E, buzlukta portakalınız varsa onu da küp küp doğrayıp içine atabilirsiniz. E, marketlerde bulsam da istediğim aromayı almam e, portakaldan. O yüzden hiç aramadım portakalı. Böyle bu şekilde küp küp doğruyoruz meyveleri. Meyvelerimi doğradım. Ocağın başına geçelim. Elma şeftaliye göre daha sert olduğu için şimdi elmayı ekliyorum. Elmanın kararmaması için üzerine bir dilim limon sıkabilirsiniz. Sonra yıkayıp e, aşurenize ekleyebilirsiniz. Şimdi elmalarla birlikte de biraz kaynasın. Bir dakikaya yakın. Sonra şeftaliyi ekleyeceğiz. Bismillah. Ekledikten sonra bir kaynar daha gelsin. Şeftalileri de ekledik. Kaynamaya bırakıyoruz. Ağır ağır kaynıyor. Ben bu ölçülere toplam sekiz litre sıcak su ekledim. Şimdi bana biraz koyu geldi. sekiz litre suyun dışında iki su bardağı daha sıcak su ekliyorum.
Aşure kaldıkça koyulaşıyor. Su ekledikten sonra şeker miktarına bakın. Size göre şekerli değilse şeker ilavesi yapabilirsiniz. Bir paket vanilya ekliyorum. Vanilya eklemeyebilirsiniz. Size kalmış. iki adet limon kabuğu ekliyorum. Rendelenmiş iki adet limon kabuğu. Altını kapatıyorum limon kabuğunu ekledikten sonra. Limon kabuğunu ekledikten sonra kaynatmaya devam edersek limon kabukları acılık verir. Limon tadını alamazsınız. Acı bir tad alırsınız. Şimdi içerisine kuru incir ekliyorum. Evet ve sonlandırıyoruz aşureyi. Karıştırıyorum. Kapağını bırakıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Aşureyi fazla yaptığınızda sıcak sıcak konserve şişelerine bırakıp e, temiz bir kapakla kapağını kapatıp böyle bu şekilde ters çevirip kaldırabilirsiniz. İstediğiniz zaman açıp afiyetle tüketebilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor. Denemişim. Evet. Elimden geldiğince elimden geldiğince aşureyi nasıl yaptığımı sizlere anlatmak istedim. İnşallah memnun kalmışsınız videomdan. Memnun kaldıysanız beğenmeyi, bildirimleri açmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın inşallah. Geldim bir videonun daha sonuna. Hoşça kalın, afiyette kalın, göz hakkınızı helal edin. Muharrem ayınız mübarek olsun. Hoşça kalın.